Herkese merhaba, ben Taha Akgün. ABKTeknik'te uygulama mühendisi olarak çalışıyorum. Bu videoda sizlere DraftSight'taki fare hareketlerinden bahsedeceğim. DraftSight'ta fare hareketleri, farenin sağ düğmesini sürüklerken görünen tamamen özelleştirilebilir bir kısa yoldur. Komut düğmeleri fare imleci ortada olacak şekilde dairesel bir düzenle düzenlenmiştir. 4 veya 8 komut düğmesine sahip olunabilir. Fare hareketleri kısa yoluna farenin sağ tuşu basılı tutulup sürüklenmesiyle erişilir. İmleç komutun üzerine geldiğinde komut aktifleşir. DraftSight'ta iki farklı arayüz seçeneği olduğundan fare hareketleri iki yolla düzenlenebilir. Klasik arayüz kullanılıyorsa araçlar, fare hareketleri seçilir. Draft arayüzü kullanılıyorsa yönet, fare hareketleri seçilir. Seçtikten sonra fare hareketleri komutlarını özelleştirmek için bir ekran açılır. Açılan ekranda kategorilerde altta listelemek istediğimiz komutların kategorilerini görürüz. Fare hareketi atanan komutlar kutusunu işaretlediğimizde faremize atanmış komutları görürüz. Eğer fare hareketlerini kullanmak istemiyorsanız fare hareketlerini etkinleştir kutusundaki işareti kaldırmalısınız. Fareye 4 ya da 8 hareket atamasını da buradan yapabilirsiniz. Listelenen komutlardan atamak istediğimin yanına gelip fare hareket yönünü seçip tamam dediğimde seçtiğim yöne komut atanmış olur. Fare hareketlerimi açtığımda seçtiğim komutu ve fare yönünü görürüm. Üzerine geldiğim zaman da komut aktifleşir. DraftSight'taki fare hareketleri kullanıcıya kolaylık sunarak çizim sürecini büyük ölçüde geliştirmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar.